iki bin on dört yılında ekranlara veda eden How I Met Your Mother'ın spin-off projesi hazırlıklarına başlansa da pilot bölümünün ardından iptal edilmişti. Şimdi ise yeniden çekilmesi planlanan dizinin başrolünü Hilary Duff üstlenecek. Uzun zamandır merakla beklenen dizi izleyiciyle Hulu'da buluşacak. dokuz sezon süren ekran macerasıyla televizyon tarihinin uzun soluklu işlerinden biri olan How I Met Your Mother, iki bin on dört yılında oldukça tepki çeken final bölümüyle ekranlara veda etmişti. How I Met Your Mother'ın sona ermesinin ardından dizinin aynı konseptte merkezde bir kadın karakterin olduğu spin-off projesi için hazırlıklara başlanmıştı. Hatta dizinin başrolünde Frances Ha filmiyle Altın Küre adaylığını kazanan Greta Gerwig üstlenecekti. Ancak dizi C B S kanalı yetkililerinin beğenmemesi üzerine pilot bölümünün ardından iptal edilmişti. Bunun üzerine yapımcılar dizinin yeniden çekilme ihtimali üzerinde durmuşlardı. Ancak beş yıldır projeyle ilgili yeni bir gelişme yaşanmadı. Tam projenin rafa kalktığını düşündüğümüz dönemde ortaya çıkan yeni bir haber dizinin yeniden küllerinden doğmasına neden oldu ve How I Met Your Mother hayranlarını sevindirdi. Variety'nin haberine göre How I Met Your Father ismiyle yayınlanacak dizinin başrolünde Hilary Duff yer alacak. Aynı zamanda dizinin yapımcıları arasında yer alacak olan Hilary Duff, yakın gelecekte geçecek olan dizide oğluna babasıyla nasıl tanıştığını anlatan Sophie karakterine hayat verecek. How I Met Your Mother'ın büyük bir hayranı olduğunu söyleyen Duff, bu dizi için çok heyecanlı olduğunu dile getirdi. This Is Us'ın yürütücü yapımcılar arasında bulunan ve Love, Victor dizisinin yaratıcıları olan Isaac Aptaker ve Elizabeth Berger, dizinin senaristleri ve yürütücü yapımcılar arasında yer alacak. How I Met Your Mother dizisinin yaratıcıları Carter Bays ve Craig Thomas da şimdilik on bölüm olarak planlanan ve izleyiciyle Hulu'da buluşacak olan spin-off dizisinin yapımcılar arasında bulunacak. Dizi dünyasında nasıl bir etki yaratacağı merak konusu olan How I Met Your Father ile ilgili yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.